Merhaba arkadaşlar, KriptoAvcısı kanalına hoş geldiniz. Bugün size iki tane bulut madenci sitesini anlatacağım. Videoya geçmeden önce bir like atıp abone olursanız gerçekten sevinirim. Daha fazla uzatmak istemiyorum, direkt videoya geçelim. İlk sitemiz ResMine. ResMine hemen kaydolmayı göstereyim. Yani aslında kaydolmak kolay, göstermeye gerek yok. E-posta adresi, o kullanıcı adı. Şu kullanıcı adı e, oturum açtığınızda sizden isteyeceği şey. Şifre filan, işte buradan şartları koşulları kabul edip e, kaydoluyorsunuz. Ben hemen giriş yapayım. Gördüğünüz gibi e, başladığınızda size yüz C S veriyorlar. E, ben ilk başta Tron kazmıştım biraz. Sonra Litecoin kazmak istedim. E, bir de tek seferde sadece bir tane kazabiliyorsunuz. Onu da belirteyim. Hemen bunlara tıklayıp tıklayıp denemeyin. Ben denedim, olmadı. Sadece en son hangisini tıklarsanız onu kazıyorsunuz. Ben şu anda Litecoin kazıyorum. Ben biraz Tron kazmıştım. Onu C S'e çevirdim. Onu da şuradan çevirdim. Fon transferinden. Yani biraz dediğim hala bir T R X'e falan uğraşmamış. Şuralardan falan çevirdim. Buradan seçiyorsunuz işte. Bulut C S diyorsunuz. Mesela burada ne kadar var? sıfır nokta sıfır altı diyelim bir. altı. Gördüğünüz gibi seksen üç. Bana otuz beş buçuk C S veriyoruz. otuz altı C S diyelim yani şuna. Ee, bu operasyonlar dediği aldığınız e, şeyler, girişler yani. Giriş yaptığınız şey diyor. Mevduat oluşturma, bildiğiniz gibi para yatırma. Ki ben tavsiye etmem. Çünkü bizim ağzımız yandı. Hatta çok yandı. Tron Cloud'dan yandı. Şu anda ödemelerini yapmıyor. üç tane ödeme oluşturdum ama ödeme yapmıyor. Yani fazla bir şey yatırmamıştım. Yani doksan T R X yatırdım ama yine de dilimiz yandı yani. Çekilme miktarını size göstereyim. sıfır nokta bir de çekebiliyorsunuz. Ben şu anda sıfır nokta sıfır altı. Ben bunu kaç günde elde ettim? Yani bir ay oldu hesabı açalı. Belki bir ay da olmadı. Belki bir aydan daha az oldu ama yani tahmini bir ay var hesabı açalı. Yani o zamandan bu zamana kadar şu kadar kazdı. Yani yine de güzel. Güzel kazıyor. Yatırımsız bir de.
Bu da referans ee, şeyi. Burada ayarlarda şeyinizi ekliyorsunuz. Litecoin adresinizi filan. Bitcoin, Litecoin işte. Bu biletleri ben de bilmiyorum ne işe yaradığını. Bilet oluşturmak için. He tamam, bu şeymiş. Bilet dediği destekmiş arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bunu da anladık. Promosyon dediği web sitesine yapıştırıyorsunuz şunları. Ee, bunda referansı daha detaylı açıklamamış ama yani yüzde kaç veriyor onu söylememiş. Sizin referansınızdan gelenlere yatırım yaptıklarında C S mi veriyorlar, şey mi veriyorlar onu bilmiyorum gerçekten. Arkadaşlar bu bu kadardı ResMine. Diğer sitemize geçelim, Mining Online. Ben bunda bir hata yaptım. Ben bayağı bir Litecoin kazmıştım. Peki ben bunda hatayı ne yaptım? Bir tıklama ile kaydola demiştim. yüz G S veriyordu. Ben o bilgileri kaydetmediğimden dolayı hesabım gitti. O yüzden ben posta ile hemen kaydolup geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben denedim ama bir türlü emaille kaydolamadım. O yüzden bir tıkla kaydolmaya bastım. He tamam. Şey yapalım. Email'i gönderelim. Arkadaşlar yeni kayıt almıyor galiba. Ben anlamadım neden böyle bir şey oldu. Yani ben buna yatırım yapmam hiç güvenli değil. Ben sadece size gösteririm ama ben yatırım yapmam. Şunu hemen yüzde yüz diyelim. Dash mı yapsa acaba ya? Dashcoin var, Ripple var, Digibyte var. Digibyte'a verelim. Yıl sonunda otuz gigabayt Digibyte verecek. Peki çekilme bir bakalım. Digibyte en az ne kadar çekiliyor? Arkadaşlar bir tıkla kaydolduğunuzda en altta mail var. E-mailinizi yazıp girin. Ama olmuyor, anlamadım yani. Bir türlü olmadı. Yani minimum para çekme gigabyte'da on gigabaytmış. on gigabyte. Kapat diyelim, madenciye gelelim. on gigabyte'ı Hmm. Arkadaşlar on Digibyte'ı da bize beş ayda kazıyor. Yer içinde de otuz gigabayt. Yani yine Litecoin'i beklemektense Digibyte kazmak daha iyi yani. Litecoin'i ancak yıl sonunda çekebiliyorsunuz. yüzde yüzü getirdiğinizde sıfır nokta bir veriyor. Ki bence sıfır nokta bir vermiyor. sıfır nokta sıfır bir veriyor yıl sonunda. Ben dediğim gibi, e, yatırım tavsiye etmiyorum. Çünkü sitede yani hiçbir şey yok. Hani emaille kaydolmayı denedim, olmadı. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi, e, şey var. Bunlar hakkında video çekerseniz bonus falan var işte. Ama hiçbiri de vermiyor arkadaşlar. Yani ben Doge Mining'i çektim, Doge Win'i çektim, e, Doge Moon Pro'yu çektim ama hiç üçünü de gönderdim. Üçünden hiçbiri de vermedi Doge. Yani önceki videolarımı izleseniz görürsünüz, hiçbiri de vermedi. Yani bin Doge yazdım, size umut verdim ama maalesef hiçbiri de ödeme yapmıyor. Yani ödeme yapmıyor dediğim ödülleri vermiyorlar. Ki ben de size yazdım, neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Yani cevap da yazmadılar. İşte burada, e, Telegram grubunda paylaşırsınız. Onu söylüyor. Facebook, Twitter, YouTube beş dolar ödül veriyor. Bu yine de size kalmış tabii ki. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.